Siyah bir rutubetti hayat. Geçtim. İstanbul'un saçlarına kar yağıyordu. Kar yağıyordu yazgılarımızın titrek yüzüne. Çalınan gülüşlere, kırılan camlara, dökülen kanlara kar. Herkesin yazgısında bir düş, her ömrün tufanında bir aşk deliriyordu. Gecelerin göğsüne bıçaklanmış kadınlar düşüyordu. Belki, belki bu yüzden ne kar ne şiir yetmiyordu günleri ağartmaya. Yetmiyordu hayat hiçbir şeyi ucuza kapatmaya. Yine de küfredilmiş adamlar sabahı şarapla yıkıyordu. Kar yağıyordu günlerin puslu yüzüne. O sanal sevgilere, kinlere, kirlere, bir asker postalının balçıktaki izine, eski fotoğraflara, üşümüş sevinçlere, çocukların beyaz nefeslerine, Emine'nin yüzüne. Kar yağıyordu bu ödünç ve haczedilmiş günlere ve kıyılarında bir ceset gibi kaldığımız düşlere. Siyah bir rutubette hayat. Geçtim. Siyah bir rutubetti. Hepsi bu işte. Şah damarımda birkaç bayat şiirle. Üstelik imanım da gevremişti aşktan, hayattan. İstanbul'un saçlarına kar yağıyordu. Kar yağıyordu. Kar yağıyordu.